Abi onun hafıza kartı var mı?
Ne?
Onun telefonu.
Bunun 8'i 16 GB ya burası.
Bakın beyler. Bizim şeyi bozacıdanız bugün. Yıktık bozacıya balıkları amına koyayım.
Aynen.
<laughs>
Ya bozacılar bugün.
Yasin. Bugün balıkları bozacıya yıktık anasını satayım.
İhale bizde kaldı bugün ha.
Allah ya. Sen ne yapan Yasin? Fahrettin.
Benim abi.
Vay be. Kürüz Mehmet. Bak bu belki hatıra kalacak.
Çek parasını eline ver çeksin ya.
Niye böyle şey yapıyor ya?
Seydat alsın oğlum çek sen çek.
Ver abi.
Ya bir de beni çekin amına koyayım ya.
Ya yapsa çocuğun eline çeksin ya.
Hayret şeysin. Ya şu balıklara bir bakalım gel ya.
Sırada çeksin milleti. Sıkıntı yok.
Balıklara bir bakalım oğlum.
Git balıklara bak.
Geliyorum.
İzmarit çek.
Ya lan ani hareket yaptırma.
Tamam.
Telefon.
Böyle çekirken bak. Odaklama, odaklama, biraz da bize odaklama falan yapsan.
Evet.
<laughs> Fena olmaz değil mi?
Uzaktan al profilden al.
Ben beyaz mı çıkıyorum Fahrettin?
Yo şimdi iyi çıkıyor.
Şimdi iyi çıkıyorum değil mi?
Net.
Yok.
Sağ sakal birbirine karıştı sevgili abim. Bak bu abini de çek. Abi. Ha. Tamam. Ben gari küçük küçüktür ama 4 tane balık aldım.
Çek çek ya. Sıkıntı yok. Yok.
Şöyle dükkanın temizliğini de çek. Nasıl
Arabamı da çek balıkçı ya.
gösteriyor mu lan arabayı? Balık işte.
Eş. Onu da çekelim işte. <laughs>
Orayı iyi gösteriyor.
Işık var ya.
Yeter abi, dur dur abi.